Nur Hareketi'nin devamı olarak nitelendirilebilen Gülen Hareketi'nin kanaat önderi Fethullah Gülen'in Atatürk hakkındaki görüşlerini nasıl değerlendiriyorsunuz? Gülen'in Atatürk'ü dindar ve kurtarıcı olarak kabul etmesini ve laikliğe bakışı nurcu hareketlerle çelişen bir durum oluşturmaz mı diyor. Evet, güzel bir soru. Şimdi öncelikle belki bilmeyenler için iki tane video paylaşmış. Birisi e, birisini izledim, diğerisini izleyemedim. Şey, e, Reha Muhtar'la Ateş Hattı'nda yaptığı programda Reha Muhtar Atatürk'le ilgili ne düşünüyorsunuz diyor. Orada işte Atatürk hani memleketi kurtaran bir siyasi dahidir, şudur budur bir şey diyor Mustafa Kemal diyor. Atatürk diyor musunuz diyor. Diyorum diyor, öyle diyor. Der misiniz lütfen? <laughs> O da diyor evet Mustafa Kemal Atatürk diyorum ben diyor filan. Böyle çok ilginç bir şey. Eskiden dünya nasıl bir yerdi? bin dokuz yüz doksanlı yıllarda nasıl her şey Kemalizm ve Mustafa Kemal üzerinden meşrulaştırılırdı? E, nefes almak istiyorsanız neden Mustafa Kemal demek zorundaydınız? Onları hatırladım birden. Ben o dönemler e, Kur'an kursundan yeni çıkmış, e, lise çağındaydım filan. E, izle, fırsatınız bulursa izleyin. O videoyu paylaşmış. Orada diyor ki cevabında, şey sorunun açıklamasında, Nurcu hareketlerin çoğunluğu değil, tamamı Atatürk karşıtı ve laiklik karşıtıdır. Belki laiklik Türkiye'de yanlış uygulandığı için din düşmanı şeklinde olan laikliğe karşı olunabilir, Fransız laikliği. Ama Atatürk hakkındaki görüşleri Nur camiasıyla hiç örtüşmüyor. Fethullah Gülen Hoca Efendi'nin Atatürk'le e, olan görüşleri diğer Nur camiasıyla örtüşmüyor. Gülen videolarda üstüne basa basa takiye yapmadığını, hatta Atatürk'ün dindar biri olduğunu iddia ediyor. Lütfen bu soruya cevap verin diyor. Şimdi bunun bence benim şahsi kanaatim temel nedeni Fethullah Gülen Hoca Efendi'nin genelde kutuplaşmadan ve çatışmadan uzak duran müsbet hareket felsefesi var. Burada birkaç cümle söyledim. Bu kırık testinin birisinde burada bu konuda çok güzel bir tanım var. Hizmet nedir diye anlatırken e, işte temelde ilahi kelimetullah'tır diyor. Yani Allah'ın adını dünyanın dört tarafına yaymak. Az önce Namı Celli Muhammed'i de dedim ama aynı manaya geliyor. Temelde ilahi kelimetullah ama bunu yaparken diyor işte zamanın şartlarına, çağın şartlarına uygun, muhatabın psikolojisini göz önüne alan filan. Bunlardan bir tanesi diyor kutup şey çatışmadan ve sürtüşmeden uzak kalarak. Yani çatışmadan kastı şu, çatışmadan kastı şu, e, rakip gördüğünüz insanlarla çatışmak zorunda değilsiniz. Sürtüşmeden kastı da sizin gibi düşündüğünü düşündüğünüz, beraber hareket ettiğiniz insanlarla hani friction olur ya, yan yana sürtüşürsünüz. Neden? Çünkü sürtüşme ve çatışma insana enerji kaybettirir. Yani siz rakibinizle e, Rakibinizle mücadele ederken harcadığınız enerji beş joule enerji ise bunu kendi amacınız için harcayıp o beş joule enerji, beş Newton enerji neyse kendi şeyinizi harcasanız belki o beş enerjiden bir beş daha kazanacaktınız. Dolayısıyla toplam maliyeti rakibinizi harcayarak belki beş enerji kaybediyorsunuz. Artı on enerji de öbür tarafta kaybediyorsunuz. Yani kazanacağınız ne diyor? Relative earning ne diyor ona? Opportunity cost. Yani o beş doları oraya harcasanız belki on dolar yapacaksınız. Cebinizde on dolar olacak. Ama öbür tarafa harcayıp heba ettiğiniz için beş dolar zarar etmiş gibi gözüküyorsunuz. Bir de opportunity cost ekleyince tam zararınız on beş dolar oluyor. Fethullah Gülen'in bu konuda çok spesifik bir şeyi var. O yüzden hiç kimseyle genelde e, friction'a, çatışmaya veya şeye girmez. Girmemeye çalışır. Bu Mısır'ın başındaki diktatörle de aynıdır. Ee, Özbekistan'ın, Türkmenistan'ın başındakiyle de aynıdır. Azerbaycan'ın başındakiyle de aynıdır. İmkanı olsa, onu da söyleyeyim. İmkanı olsa e, gerçekten Tayyip Erdoğan'la da karşı karşıya gelmek istemez. Yani şartlar köşeye sıkıştırmasa, e, yani başka imkan bırakmasa ki onu da kaç sene e, erteledi. Yani şey yapmadı, doğrudan confrontation, karşılıklı karşı karşıya gelmemeye çalıştı. E, kendi işine odaklanan birisidir yani şey olarak. E, bir de yaptığı hareketlerde müsbet hareket esas alır. Genelde mesela işte birisi bir şey sorduğu zaman faydasını zararını hesap ettiniz mi? İşte muhat- yani mesela şöyle düşünün, iki bin on altı yılıydı herhalde, darbeden hemen sonra, birkaç ay sonra İngiltere'deki arkadaşlar işte böyle eylem yapalım, şöyle eylem yapalım diye bir tal- yani parlamentonun da bir şeyde bulunmuştu. Ya işte öyle yapıp devleti karşınıza almayın gibi bir şeyde söyledi. Yani mesela o kadar bir friction'a bile taraftar değildi aslında. E ama sonra bakıyorsunuz yani o bir norm haline geliyor. Yani nihayetinde zaman sizi oraya sürüklüyor ama hemen ilk reaksiyonu yani devletin karşısında olmayalım, e, toplumun karşısında, toplum bizi devlet düşmanı olarak görmesin filan şeklinde e, friction'dan, çatışmadan ve sürtüşmeden uzak kalma prensibiyle ilgili. bin dokuz yüz doksanlı yılların Reha Muhtar'ın programına çıkıp Reha Muhtar size ısrarla Atatürk der misiniz deyince adamın adı zaten Atatürk, anlatabiliyor muyum? Yani Mustafa Kemal Atatürk dersiniz. Bu sizin prensiplerinizi şey değil, ne derler, inkar değil, realitenizi kabullenmektir. Mustafa Kemal'le ilgili elli tane konuda farklı düşünebilir. Taban tabana zıt bir hayat yaşıyor olabilirsiniz ama yani memleketi kurtarmış mıdır? Memleketi kurtarmıştır arkadaşlar. Anlatabiliyor muyum? Ya işte Kazım Karabekir çok yardımcı oldu da falan. Ya geç, tamam anladık o detaya indiğimizde hani milli mücadeleyi halk kazandı filan filan ama yani e, böyle bir realite de var. Anlatabiliyor muyum? Yani Kazım Karabekir de boşu boşuna ona biat etmiyor, yardımcı olmuyor filan, her neyse. Ama Bu realitelerde ittifak edebilirsiniz ve bu ittifak sizi, yani Mustafa Kemal Atatürk'ün dindar olduğuna dair emare yok mu? Var. Dindarlığına dair de bir sürü yazarın yazdığı şeyler var. Bu şu demek değildir. Yani senin benim anladığım kadar, istediğimiz kadar, arzu ettiği kadar değil. Ama belki milletin söylediği kadar da din düşmanı bir adam değildir. O noktalarda da hemfikir olabilirsin. Yani bildiğin Troçki değil, Lenin değil, Stalin değil yani adam. Yani dindarlığı var, yok değil. Doğrudan dine karşı değil. İşte Arapçaya, şuna buna, dinin çeşitli, yani Fransız ihtilalinden etkilenen, o, o, o dönem entelijansiyasında etkilenmeyen insan yok. Böyle şeyleri var, yok değil ama icabında çıkmış camide hutbe vermiş bir adamdan bahsediyoruz. Ha, sonra ahir ömründe içki içiyormuş da bilmem ne yapıyormuş da filan. Bütün bunlar sizin yine onu söylemenize engel değil. Fethullah Gülen bu manada bence e, realist bir e, yol izlemiş. E, o, o, o şeyle enerji harcamayı tercih eden birisi değil. Yakın zamanda Mısır'la ilgili yaptığı açıklamada da ben insanların bu mevzuya hayret etmelerine hayret etmiştim. Yani çünkü ne yani geri dönüp baktığın zaman Fethullah Gülen Hoca Efendi herhangi bir diktatörün şeyine mi, tekerine çomak sokmuş, e, tavuğuna kış mı demiş. Öyle bir kısa vadeli bir politika mı gütmüş? Kendince başka bir şeyler yapmaya çalışmış. Yani bu insanların önüne engel olmamış, hiçbir şey yapmamış, pasif kalmış demek değil. Kendince başka, daha önemli olduğu bir mevzuya e, yatırım yapmış. Özetle budur. Diğer nur hareketlerinin arasındaki temel farkı da biraz da bu. Yani e, toplumdaki özellikle Atatürk, özellikle doksanlı yıllarda Atatürk, Mustafa Kemal sevgisi, saygısı, şusu busunun hani peak olduğu, her şeyi tanımladığı, besmele gibi kullanıldığı dönemde, hele hele öyle bir dönemde, şimdi de yapmaz, onu da söyleyeyim, ayrı mevzu. Yani o zaman ayrı, bu zaman ayrı değil. Yani çıkar dersiniz Atatürk'le ilgili şöyleydi böyleydi, eleştirileriniz de olur ama öyle hostile bir ortamda sen niye bütün ayrı düşündüğün mevzuları söylemedin de söyleyebileceğin en iyi kelimeleri seçtin? Fethullah Gülen budur arkadaşlar. Yani non-confrontational bir adamdır. Hem non-confrontational olmasının sonuçlarından birisi de bu. Yani çevresindekilerle niye sürtüşmüyor diyorsunuz. Bundan ötürü sürtüşmüyor. Buraya enerji harcamak istemiyor. Anlatabiliyor muyum? Yani kendi çevresindeki insanlarla ilgili problemlere de e, enerji harcamak istediğini düşünmüyorum. Yani kendi prensiplerinde var ve bu hayatı boyunca bu şekilde yapmış, tutarlı. Yani şimdi gözünüze battıysa e, böylece öğrenmiş oldunuz ama bana sürpriz gelen bir şey yok bu konuda. Hatta ben o zaman biraz daha siyasal İslamcı olduğum için bana çok akıllıca gelmişti. Çok mantıklı bir hareket olarak gelmişti. Yani orada adam doğrudan kavga arıyor. O videoyu izleyebilirsiniz. Atatürk der misiniz efendim? Atatürk der misiniz? Yani sanki diyemeyeceğini zannediyor. Sanki dili şey, yani Mustafa Kemal Atatürk adamın adı bu. Ne diyeceksin yani? Ahmet mi diyeyim, Mehmet mi diyeyim <laughs> yani? Evet.